Hotel Bravo kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gümüş Yıldız. Bugün 2022 yılının Z raporuyla, yani geçen sene bir klasik olarak yaptığımız, 2021 yılında da yaptığımız Z raporunun 2022 yılı versiyonunu Erantes'le birlikte yapacağız.
Evet.
Kanalımız adına bu sene ne yaptık? Neler kazandık? Sanat açısından bizim için nasıl bir yıl oldu? Elimizden geldiği kadar bunu elimizden geldiği ölçüde sizlere bugün bunu özetlemek istiyoruz. Çok fazla kafa şişirmek de istemiyoruz doğrusu.
Hı hı. Hiç gerçekten Z raporu aldın mı?
Kısa yok.
Almadın mı hiç?
Yok, hayır.
Ben bir ara markette çalışıyordum, aldım. Tam bir işkencedir.
<laughs>
<laughs> Çünkü Z raporu alırken satış yapamazsın haliyle. Çünkü satış yaptığın aletten Z raporu çıkıyordur. Ve satış yapamayacağın için muhakkak müşteri gelir. Murphy kanunları bir anda işlemeye başlar.
Aynen.
Ve adamla beraber oradan kağıt sesini dinler, beklersin saçma sapan bir şekilde bakışırsın falan ya.
Yok, bizimki o kadar işkence verecek tarzda olmayacak.
<laughs>
Yani hemen kısa bir şeyle özetleyelim diyorum bu yılı.
Hı hı.
Öncelikle senin yılın nasıl geçti? Ben onu sorayım.
Benim yılım nasıl geçti?
Hem bireysel hem...
Ben az önce şöyle bir bu yıl çektiğimiz videolara baktım. Zaten ben bu yılın yarısı da yokmuşum.
Evet.
Mevcut değilmişim. O zaman vatani hizmetimizi yapıyorduk. Görevdeydik. Sonra hizmeti bitirdik, geldik. Yine biraz boşlamışız ama çektiğimiz videolar da var. Yine ben yokken çekilmiş videolar da var. Mesela Martine'den gibi bir kitapta yokmuşum.
Evet. Evet.
Üzücü gerçekten.
Senle başlamıştık o kitabı ama.
Aynen aynen. Kitaba beraber başlayıp bensiz devam edilmesi falan. Yani çok güzel kitaptı bu arada.
Evet, güzel bir kitap.
Martine'den yani bu sene mesela yorumlananlar arasında yani birinci sırada olabilir Martine'den.
Belki yeni bir kayıt alabiliriz bu konuyla ilgili.
Yani bilmiyorum, giden gitmiştir.
Kaydımızı güncelleyebiliriz.
Gitti gün bitmiştir abi.
Bu senelerde.
Yani ne olacak?
Duruma göre bakarız.
Bu sene Haybin Yaksan bir gelmiş gitmiş.
Evet, Haybin Yaksan.
Bir ağır felsefeye düşülmüş.
Evet, Haybin Yaksan gerçekten etkileyici bir kitaptı ve tavsiye ettim.
Evet.
Arkadaşlarımın da bir kısmı aldılar, okudular ve onlar da beğendiler. Yani ben hiç o kitabın böyle geri döndüğünü görmedim. Aslında 2022'nin bak edebiyat anlamında gerçekten Haybin Yaksan keşfetmemiz, yani bir sosyal medya aracılığıyla keşfetmiştik zaten.
Ya bu tasavvuf ayağında, semavi dinlerin tasavvuf ayağında aslında bayağı bir felsefi altyapı var.
Evet.
Ciddi bir felsefi altyapı.
Evet.
Görmemezlikten gelinen, aslında aynı olarak yorumlanan, kısaca tabii tabii kısaca ibadettir deyip geçilen ama görmezden gelinen bir felsefi altyapı olduğunu düşünüyorum.
Birazcık böyle halı altına süpürülmüş. Sanki biz...
Yani aslında Spinoza'ları falan da o kadroya katmak lazım muhtemelen.
Evet. Evet. Benzer olabilir.
Eski rahip biliyorsun felsefecidir ama o da rahiplikten eğitim almıştır.
Hı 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 hı.
Yani şimdi bu şey durumu var.
eski dönemin dünyasında eğitim almanın bazı formülleri var. Yani din üzerine bir eğitim alıyorsun. Başka seçenekler yok. Ya da dini temelde, din okulları üzerine eğitim veriliyor. İşte askeri uzmanlar eğitim alıyor vesaire. Eğitimin daha kısıtlanmış bir versiyonu uygulandığı için mesleki olarak baktığında yanılabiliyorsun geçmişe doğru.
Hı hı.
Evet, öyle bir durum var Haybin Yaksan açısından. İkinci olarak bu yıl neler olmuş diye baktığımda yine birkaç tiyatro.
Aa, evet, tiyatro maceralarımız çok iyiydi bu yıl.
Ya yer altından notlarla başlamışız yıla ya.
Evet.
Mükemmel başlangıç denilebilir yani. <laughs>
Kesinlikle. İzlenmelere ben takip ettiğim kadarıyla da herhalde izleyici kitlemizin çok merak ettiği şeylerden birisi tiyatrolar yani.
Evet, ilgi çekici gelmiş insan.
Evet, ilgi çekici.
Kitaplar mesela o kadar sarmamış onları ama tiyatroları daha ilgi çekici bulmuşlar.
Evet, tiyatro. Evet, bu sene birazcık tiyatro şeyine önem vermemiz lazım kanal olarak gördüğüm kadarıyla.
Evet, daha çok tiyatroya gitmeli.
Yani tiyatro yorumlarını araştırıyorlar internette. Tabii ki de tiyatro eleştirmeni miyim? Haddime değil ama izlediğim kendi yorumumu kayıt altına alıp paylaşmaktan çekinmiyorum yani.
Hı hı. Ya tabii ki bu hiç alakan olmasa bile zaten eleştirilebilir bir durumdasın yani. İzlediysen, maruz kaldıysan illaki bir yorumu olacak ama yani tiyatro konusunda fena da sayılmayız.
Evet.
Yani ben son 3 aydır sanat yönetmenliği <laughs> yaptığımıza göz önünde bulundurursak eğer ay bu konuyu hiç kesinlikle görüşmeyelim.
Evet, yapar. Tabii. Aynen. Aynen, bu konuyu da bir ara görüşmek isterim yani. Konuşmak.
Şimdi işten de dinleyenler olursa <laughs> rezillik çıkabilir.
<laughs>
Ya şimdi ben bir işin içinde olunca o işi eleştirilmez olduğunu hiçbir zaman düşünmedim.
Hı hı.
Bu yüzden işin içinde olduysam daha eleştiren, daha muhalif olan tarafta oldum. Bu yüzden çok kaybettim. Bu tarafımı çok seviyorum ama. <laughs> Yani aslında işin içinde olmak ona daha yakından daha sert vurmak anlamına gelmiyor ama daha yakından daha doğru eleştirilerde bulunmak anlamına gelebilir.
Doğru.
Yani ben işin hep bu tarafındayım. Yani yine de yapılabilir ya. Ben göze alırım tanıdıkların dinleme olasılığını, bir şey olmaz. Şimdi bu yıl tiyatro dedik.
Evet.
Tabii ki kitaplara devam edeceğiz.
Tabii ki mutlaka.
Ya bu yıl Ursula Le Guin'dan bir seri mi geliyor yoksa ya?
Evet. Evet.
Ha?
Olabilir.
Ne?
Spoiler vermeyelim şimdi de.
Acaba acaba. <laughs>
<laughs>
Ya şimdi 6 kitabı falan var yani o seride de.
Denenir.
Yani ben iki kitap falan okumuşumdur şimdiye, denenebilir, enteresan.
Hı hı. Hı hı.
Ursula Le Guin da ya benim perfect yazar bulduğum isimlerdendir.
Evet.
Bilmiyorum. Ya Güney Amerika'dan çok iyi yazarlar çıkmış gerçekten. Bazen beni çok şaşırtıyorlar.
Evet.
Ya beklemediğim ölçüde şaşırtıyorlar. Halbuki yani Rus edebiyatın tarafında ya da Fransız, İngiliz edebiyatı tarafında daha yoğun araştırmalarım olmasına rağmen bazen beni Güney Amerika edebiyatı şaşırtabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya birkaç isim var.
Bu konuyu güzel bir kayıtta
Evet. Ya Coelho da, evet, Coelho falan da o taraflardan.
uzatalım. <laughs> Brezilyalı yanlış hatırlamıyorsam.
Marquez o taraftan.
Hı hı.
Legan yine Güney Amerika kökenli.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi isimler.
Evet.
Çok ciddi isimler.
Eserlerinin en az birinin mutlaka okunması gereken isimler.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, enteresan bir 2022 yılını geride bıraktık. Yani bizim açımızdan 2022 en az 2021 kadar zorlayıcıydı ama geçti gitti. Yani yaşadığımıza üzülmek gibi bir alışkanlığımız yok. 2023 daha iyi geçmesi umuduyla sözü Gümüş Yıldız'a bırakıyorum. Ben Eren Tez. Nice yıllara.
Benim için 2022 yılı gerçekten çok yıpratıcı oldu. Psikolojik olarak en çok yıprandığım bir yıldı. 2022 sanırım asla unutmayacağım bu yılı. Fakat fırtınalar ne kadar limanları hasara uğratsa da limanlar daha güçlü bir şekilde daha kuvvetli fırtınalara hazır olmak zorundadır veya hazır olmalılar. Benim düşüncem bu yönde. Onun için aldığım hasarlardan daha güçlü çıkmayı hedefledim. Umarım sizler için de böyle olmuştur. Salgını atlattığımız için mutluyum. Yani kısmen bitmek üzere artık Covid salgını. Tiyatro, sinema etkinliklerimize devam edebiliyoruz hala.
Hı hı.
Onun sevinci, sanat sevincini hissedebiliyorum.
Çok güzel bir konuya girdin ya.
Evet.
Yani şimdi Z raporu da uzatılmaz da. Ama bir yani şeyden bahsedeceğim.
Tabii.
Aforizmadan bahsedeceğim. Ağaç dikme aforizması abi. Bir ağaçı en iyi ne zaman dikersin? Tabii ki cevap bellidir, 20 yıl önce.
Hı hı.
Yani anca büyür bakış açısıyla beraber. En iyi ikinci zaman da şimdi ekmektir. Yani aslında çok güzel bir konuya da değindin. Benim aklıma direkt bu aforizma geldi ister istemez.
Çok güzel. Aha, çok güzel yani.
Yani bu biz en iyi ikinci zamandayız. Hiçbir problemimiz yok o yüzden.
Aynen öyle.
Ama keşke 20 yıl önce falan diye devam ediyormuşum şimdi.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi hadi.
Hayıflanmaya gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar kağıt bitecek hadi.
Hayıflanmaya gerek yok. Ben de sözü çok fazla uzatmak istemiyorum.
<laughs>
Hepinize mutlu ve sağlıklı bir yeniyıl diliyorum. Umarım 2023 sizin için 2022 ve diğer yıllardan daha bir yıl olur.
Hı hı.
Sanat ve sanat etkinliklerinde görüşmek üzere diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.